Bazı köpek ırklarında liderlik konusu son derece önemli oluyor. Bunlar hangileri? Rottweiler bunlardan bir tanesi. Rottweiler gibi diğer çok dominant ve sert karakterli olan ırklar da var. İşte buna bir Amerikan Staffordshire'ı örnek verebiliriz. Bir Cane Corso'yu örnek verebiliriz gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bu ırklar hem kendileri oldukça dominant ırklar hem de fiziksel güçleri de çok yüksek olduğunuz için bu ırklara sizin kendi fiziksel gücünüzle hakim olmanız neredeyse imkansız. Bu ırklarda siz mecburen onlar üzerindeki otoritenizle hakim olmak durumundasınız. Dolayısıyla bu ırklarda bizim küçük yaşlardan başlayarak onlar üzerinde çok iyi bir otorite kurmamız gerekiyor. Ben de Cüneyt Bey'e bunu söylemiştim. Daha küçük yaştayken köpeğimiz Rottweiler ırkı son derece dominant bir ırk olduğu için ve aynı zamanda Rottweiler ırklarında bazen nadir de olsa sahibi tarafından yeteri kadar sahibinden çekinmediğinde kendini patron hissedip bazen sertlikler de yapabiliyor. Mesela işte yemeğine elinizi uzattığınızda size hırlayabiliyor ve bu ırklar içerisinde sahibini ısıran bazı bireylerin olduğuna da ben bugüne kadarki tecrübelerimde rastladım. Dolayısıyla bu ırklarda bizim küçük yaştan itibaren ağırlığımızı koymamız, onların lideri olduğunu onlara hissettirmemiz gerekiyor ki biz bunu, bu köpeğimiz büyüyüp de artık 35-40 kilo olduğunda, son derece fiziksel olarak güçlendiğinde bunu yapmamız çok daha zor. O yüzden böyle bir dominant ırka sahipsek mutlak surette küçük yaştayken liderliğimizi net bir şekilde köpeğimize kabul ettirmemiz gerekiyor.